Merhaba arkadaşlar. Uzaktan eğitimimize bugün yumurtalar konusundan çılbırla devam edeceğiz. Gerekli malzemelerimiz haşlamamız için tencere, sos için tava, sıvı yağ, yumurta, pul biber, yoğurt ve üzerine sarımsak rendeledim. İlk olarak yumurtamızı haşlayabilmemiz için tenceremizin altını yakıyoruz. Suyun, suyumuz kaynadı. Şimdi yumurtamızı kırıyoruz içine. Yumurtamızı kırdık. Yumurtamızı kırdık. Şimdi sosumuza geçelim. Tavanın altını yakıyoruz. Hemen iki saniye ısınmasını bekleyelim. Bu arada yumurtamız pişiyor burada. Yağımızı döküyoruz. İlk olarak e, yumurtamızı haşladıktan sonra tabağa alacağız. Üzerine burada hazırlamış olduğum sarımsaklı yoğurt var. Onun üzerine koyacağız. Onun üzerine en son şimdi yapmış olduğum sosumuzu koyacağız. Yağımız ısındıktan sonra biraz pul biber ekliyoruz. Renk versin diye. Bu arada yumurtamıza bakalım. Ters çeviriyoruz patlatmadan. Sosumuzu da yaptık. Yumurtayı çıkaracağımız kabımızı alalım yanımıza. Yumurtamız pişti. Yumurtamızı çıkarıyoruz. Altını kapatalım. Bu arada sosumuzun altını da kapatalım. Bakalım yumurtamızı keselim içine. Dörde bölelim. Evet, güzel pişmiş. Kayısı kıvamında. Daha sonra daha önce hazırladığımız sarımsaklı yoğurdumuzu çırpıyoruz güzelce. Ben bir yumurta yaptım. Siz iki üç yumurta nasıl isterseniz yapabilirsiniz. Üzerine yoğurdumuzu döküyoruz. Ve en sonda üzerine sosumuzu döküp yiyebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çılbır yaptık bugün. Siz de evinizde yapıp bana atabilirsiniz. Böyle evde kalın, hoşça kalın.